Ayam seven hızlı bir hayvanmış. Güvence
Ne yapıyorsun annem?
de hep sevinmiş.
Ne yapıyorsunuz kızım?
Kitap okuyoruz.
Ablan size kitap mı okuyor? Çok güzel, aferin size. Hamza sen ne yapıyorsun?
Evet diyor.
O, Hamza.
Bakın hangi bakın kitap şey kitabını okuyorum.
Ne okuyorsun? Tavşan ile kurbağa.
Bu öldü.
Pamuk Prenses de mi var Zehra?
Hayır, ölmedi.
Öldü.
Evet.
Canım tuttu.
Karnın çok mu acıktı?
Benimkisi de.
Senin?
Sen kitap oku, biz size ben sana yemek hazırlayalım.
O zaman kızlar iş başına. Hadi yemek hazırlayın.
Ben de.
Ne yemek yapacaksınız?
Bilmiyorum.
Jelibon çorbası yapar.
Aa, jelibon çorbası mı?
Ben de
Evet.
<laughs> Sen jelibon çorbasını çok mu seversin? Ben hiç daha önce jelibon çorbası yemedim.
Sana ben
Merak ediyorum doğrusu.
ben ben bunu pişirdim.
Ben pişireyim onu. Pişir hadi pişir.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Hadi.
Pişirdim. Tamam bu pişti.
Bekle. Onu ben tabağa koyayım.
Tamam. Dudu.
Gene oku.
Oldu.
Ne yapıyorsun Ruşanur?
Etopus.
Ben yemekleri...
Eti puf böreği mi yapıyorsun?
Evet.
Aa, çok güzelmiş.
Bakın ben de şey, şu yemekleri doldurdum hemen tavalara.
Çok güzel kokuyor.
Hazırlan.
Sen neler yapıyorsun Nur Evşen?
Birinde jelibon çorbası. Birine de de
O ne? O ne Nur Evşen?
bonibon pilavı.
Oh, bonibon pilavı.
Bana
Çok güzel.
Çadırın içine girsene Seko. Sen git uyu hadi.
Şu bakın arkadaşlar çok çabuk şey şey maç.
Çadırın içinde oyna.
Hey!
Ah.
Başım. Onları şimdi ben yıkayayım.
Şurası da şey ocak.
Arkadaşlar, arkadaşlar bak ben ne diyorum.
Ocağın yeri.
Bugün değişik bir menü var.
Arkadaşlar bak ben ne diyorum.
Oley!
Ay yanacak.
Yüzüyor musun Zehra?
Bir de bir yanacak şey karıştıralım.
Ay karıştır yemeğini, karıştır.
Ben de bu yaşımı yıkayayım.
Ya ne
Çok bu yaşımız var.
Yok.
Bakın.
Jelibonlu mercimek çorbası.
Bakın.
<laughs> Çok güzel.
Ben Arkadaşlar bakın çok bu yaşımız.
Hadi Hamza çok acıkmış, yemek bekliyor. Acıktın mı oğlum?
Bakın çok bu çok bu yaşımız var. Bakın arkadaşlar çok bu yaşımız var.
Hadi sana kolay gelsin Ruşanur. Sen yıka o zaman bulaşığını.
Oh.
Gerçekten çok varmış. Hadi yıka da yemek yiyeceksiniz.
Of, yıkadım ben bunu. Ya.
Sen yemek ben de
Zehra, evet sen de hadi sofrayı hazırla.
Ah, bu yanıyor.
Evet Zehra da sofrayı hazırlıyor.
Ay, altını kapat.
Bu da yapma.
Aa, burada toplar kalmış.
Şu kapamayacağım.
Topla onları. Bir şey olmaz.
Kabak.
Yanacağım.
Pişti mi yemekleriniz?
Yok daha değil.
Benim, benim bu işim çok az kaldı. Siz de oynasana normal mi?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Değil.
Hamza mutfağımızı kırdı.
Arkadaşlar.
Bakın mutfağımızı kırdı ocağımızı.
Bu da bebeğimiz var.
Hep ben.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bebeğimiz var.
Arkadaşlar bakın. Işıklarım bitti.
Hadi. Hadi hadi.
Size.
Ay mısır gibi patlıyorlar. Bakın.
Hadi Rüşanur sen de masayı hazırla. Zehra yarım bıraktı.
Dur Zeko dur.
Ben tabakları koyayım az.
Ah gitti tabaklar.
Ay ya.
Ruşen Nurcuğum gelsene, yemeklerin hepsi pişti.
Ben tab şeyi yapacağım.
Bunu da. Ruşen dur dur.
Tabakları.
Zekocuğum onlar boş. Bu dolu.
Gel. Hadi.
Hadi birine Zehra yardım etsin sana.
Zekocuğum al götürsün.
Bu kadar yeter tabak yani. Ya da hepsini hepimize yetmez. Ay hepsini.
Hamza yerine oturdu. <laughs>
Hadi hadi. Hadi.
Zeko yardım et zaten.
Evet. Ay bize bu kadar kaşık yetmiyor. Ben bakayım başka kaşık.
Ruşen Nurcuğum yetiyor. Kişiye göre getirsen yeter. Değil mi annem?
Evet anneciğim.
Ama her şeyden bir tane.
Ay dikkat et, yemeğiniz sıcak, yanmayın. <laughs>
Ben zor tuttum. Çok sıcak.
Lafını bitirdim. Nazar değdi.
Gidelim eğlendi.
Bunu şuna dolduralım.
Hamza açsın kapağını.
Bunu kim yazdı?
He?
Çok açık.
Otel Oyun Parkı.
Hala.
<laughs>
Bundayım.
Sen mi yazdın?
Ay düşecek Hamza.
Ben tabakları
Ben
Canım mı aradı seni?
koyayım. Eskiden oyun, az önce biz oyun oynadık da.
Canın kimmiş?
daha yedim.
O Ruşanur eti puf böreğin de çok güzel duruyor.
Sen ben ben ben
Ay yemek koyacağım kendime. Herkes kendi tabağını koyuyor. Zekocuğum o benim. Siz tavadan koy kendine.
ben sana ben sana koydum. Ben de pembe.
Ay.
Hı?
Şundan.
Helal.
<laughs> Ne yapıyorsun Zehra?
Ondan şey bak şey onlardan da ay ay.
Yemekten önce spor mu yapıyorsun?
Hayır Ruşen Nurcuğum değiştirebilir miyiz tabaklarımızı?
Evet. Ben ben şey onlardan da yiyeyim.
Büyük tabaklarda Zekocuğum değiştirelim büyük tabak.
Gel. Gel.